Saha dışından herkese merhaba. Erkal abi hoş geldin.
Teşekkürler Göktuğ'cum, hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? İyisin.
Bomba gibiyim, gayet iyi.
Üç hafta olmuş abi. Üçüncü programı çekiyoruz.
Evet, sanki dün gibi değil mi?
Hakikaten su gibi akıp gidiyor zaman. Biz de konuşmaya devam ediyoruz. Sizler de sağ olun, izlemeye devam ediyorsunuz. Erkal abi hızlıca başlayalım.
Hoş.
Ee, senden şöyle güzel bir haftanın panoramasını bir değerlendirmeni rica edeceğim. Geçtiğimiz haftayı. Şöyle bir kısaca bir...
Yani Göktuğ'cum ben e, her programda söylüyorum. Bu senenin e, belirleyicisi e, maalesef malum hastalık olacak.
Evet.
E, niye diyeceksin? İşte Hatayspor'un Galatasaray'ın karşısına kaç kişi eksik çıktığı o sebepten ötürü belli. E, Beşiktaş Kasımpaşa'yı ikinci yarıdaki çok iyi oyununa rağmen çok rahat yendi. E, Aytaç gibi çok önemli bir e, eksiği vardı.
Geçen haftaki konunun üstüne.
Aytaç deyince güldün tabii.
<laughs>
Aytaç diye çok önemli bir eksiği vardı e, Kasımpaşa'nın. E, şimdi küçük takımlar veyahut da dar kadrolu takımlar için bir iki tane ilk on bir futbolcunun eksikliğinin yeri kolay dolmuyor. Ha, bunu üç büyükler doldurabiliyor ama dolmuyor. Yani Aytaç'ın yerini Kasımpaşa'da çok kolay dolduramazsın. Veya işte Efecan Alanyaspor'da yoktu.
Sporda.
E, yani takımın neredeyse yüzde otuzu yüzde kırkı. Onun yerini dolduramazsın. E, malum hastalık e, yine belirleyici olmaya devam ediyor. E, Beşiktaş ve Galatasaray seriye bağladılar. O yüzden e, o taraflarda hayat mutlu mesut. Trabzonspor Abdullah Avcı ile iki galibiyet aldı. E, en sonunda berabere kaldı. E, Abdullah Avcı'nın takımı değil şu anda Trabzonspor. Daha çok ileride Abdullah Avcı'nın eli dokunmaya başlayacak. Olağanüstü şanslı bir fikstür yakaladılar. Hocasız Erzurum, futbolcusuz hocalı mı değil mi bilmiyorum <laughs> Ankara Gücü.
Ankara.
Ee, ve yorgun haftada üç maç yapan Sivas e, üçgeninden yedi puanla çıktılar.
Sivas.
Daha da iyisi olabilirdi. E, kabaca Fenerbahçe'nin e, ikinci yarıdaki Deniz'deki futbolunu anlamak mümkün değil. E, haftanın herhalde en çok konuşulacak, hakem de işin içine dahil edildiği için maçlarından biriydi. Fenerbahçe kazandı ama arkada e, çok enteresan sorular bıraktı. bıraktı.
Evet, topu çok güzel bir yere getirdin. O zaman ben de sorayım ve e, günün manşetini konuşmaya başlayalım seninle. Sence Fenerbahçe'nin söylenildiği gibi önü kesiliyor mu?
Şimdi bunu e, sayın başkanları söylüyor, yöneticileri söylüyor. Fenerbahçe medyasının işte Abdülkerim Durmaz gibi, e, Serdar Ali Çelikler gibi önemli isimleri söylüyor. Fenerbahçe'nin önü kesiliyor mu? Şimdi e, bu aşamada muhatap Ali Palabıyık.
Evet, şu an.
Denizlispor maçının hakemi. Şimdi önce istersen biraz matematik koyup ufak ufak Fenerbahçe Ali Palabıyık ilişkisine bir bakalım.
İlişkisi. Tabii çok iyi olur.
Ee, biraz sonra vereceğim rakamları ben değil, Hürriyet Gazetesi söylüyor. iki bin on yedi iki bin on sekiz futbol sezonu, iki bin on sekiz iki bin on dokuz futbol sezonu. Fenerbahçe'nin yaptığı her dört maçtan, yaklaşık her dört maçtan birini Ali Palabıyık yönetmiş.
Doğru.
Ee, Fenerbahçe bu dönemde dokuz penaltı kazanmış. Çok büyük rastlantı, altısını Ali Palabıyık çalmış. Fenerbahçe'nin rakipleri bu dönemde tam yedi kırmızı kart görürken Fenerbahçe iki kırmızı kart görmüş ve bu on beş maçın, ki bu sezonlar Fenerbahçe'nin çok başarılı olmadığı sezonlar, on birini Fenerbahçe kazanırken dördü de berabere bitmiş. Yani son derece olağanüstü bir seri. Herkes çok memnun Ali Palabıyık'tan.
Ali Palabıyık serisi mi derler buna?
Ali Hoca, <laughs> güzel.
<laughs> Ali Palabıyık serisi.
Bu seriden herkes çok mutlu. Herkes Fenerbahçe, özellikle Kadıköy'deki seyircili maçlarda özellikle herkes Ali Hoca'yı istiyor. Hiçbir sorun yok Ali Hoca'yla. Siz hiç bugüne kadar Fenerbahçe'nin Ali Hoca'nın atandığı bir maçtan evvel itiraz ettiğini, ya bu hocanın dediğini duydunuz mu?
Mümkün değil.
Mutlu. Mesela ne diyor şimdi Abdülkerim Durmaz? Semte bile almayacaksınız Ali Koç Başkan diyor. Bağırıyor böyle tükürükler saçarak ağzından.
Evet.
E geçen sene semtte işte Kalamış'ta, Todori'de rakı içiyordu çünkü mutluydu herkes.
Bravo.
Peki ne oldu?
Çok güzel. Ne oldu?
Ne oldu? Yani bu verdiğim matematikleri şöyle bir kenara koyalım. Bir de Ali Hoca'ya bir bakalım.
Ali Hoca ne yapmış?
Ali Hoca ne yapmış değil, Ali Hoca'nın e, C V'sine bir bakalım. Ali Hoca şu anda çok yakın bir zaman içinde U E F A'da elit hakem olacak. Yani hakemlik kariyerinin en zirvesine çıkacak bir hoca. Tamam mı? Ee, Ali Hoca Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin söylemine göre önünü keserek bunu riske atıyor. Ali Hoca'ya bak sen.
Hmm.
Bir. Ali Hoca sözleşmeli bir hakem.
Evet.
Ali Hoca sözleşmeli bir hakem olmasa Telekom'da memur olarak çalışıyor olacaktı. Telekom onun eski iş yeri. Ee, ve Ali Hoca yaklaşık ayda elli bin T L para kazanıyor arkadaşlar. Hem de böyle günde on iki saat falan çalışmadan elli bin T L para kazanıyor. Tamam, yurt dışı harcırahlar, şunlar bunlar. Haftada iki maç elli bin T L para kazanıyor.
Daha fazla evet.
Ali Hoca Fenerbahçe'nin önünü keserek bunu da riske atıyor. Muhtemelen hakemliği bırakacak üç beş sene sonra, işte bu örnekleri var. Ermanlar gibi, Ahmet Çakarlar gibi.
Yorumcu olacak.
O bir Fener Galatasaray maçında yan hakeminin kafasına on dört dikiş atılmasına rağmen ya ben maçı nasıl tatil ederim, seyirci sahaya iner, korkak Bünyamin Gezerler gibi adamlar gibi yorumcu olacak ve yıllarca bu işten ekmek yiyecek. Şimdi Ali Hoca bunları niye riske atıyor?
Yani Fenerbahçe'nin önünü keserek niye riske atıyor?
Keserek.
Ali Hoca hasta bir Denizlispor taraftarı mı? Ha? Hiç sanmıyorum. Yani Ali Hoca kimin onların söylediği gibi tetikçisi? Ali Hoca bunları niye yapıyor? Yani Ali Hoca'nın bu kariyeri riske atması için, bir de Ali Hoca en komiği şu. Yahu bunu Denizlispor maçında, yani Türkiye Ligi'nin yirmincisiyle mi yapar?
Evet.
Yapsa.
Yapsa yapsa.
Türkiye Ligi'nin en kötü ikinci takımı Ankara Gücü Denizlispor. Bununla mı yapar? Fenerbahçeliler yaptığını söylüyor. Diyorlar ki önünü kesiyorlar. E Ali Hoca'ya bunları yaptırabilecek Türkiye'de bir tane müessese var.
Tanıyorum ben o müesseseyi. Güzel.
Kim?
Renkleri de ortak bir müesseseydi galiba onların.
Yok. Yok.
<laughs> Topu oraya atarım ben.
Yok. Yok.
Ben öyle konuşurum Evet.
Sen hemen şeye girdin. <laughs> Aksiyona yok.
<laughs> Aksiyona girmiyor mu?
Türkiye'de Ali Hoca'ya bunu yaptıracak tek müessese Ali Hoca'nın patronajları. Yani M H K.
Evet.
Yani Merkez Hakem Komitesi. Der ki Hakem Komitesi, Ali git bu Türkiye'nin en zayıf takımının maçında onu destekle, Fenerbahçe'yi bitir. Bu olabilir mi? Yani M H K'nin Ali e, Hoca ile beraber Fenerbahçe'nin önünü kesmesi mümkün mü?
Mümkün mü?
Deyip bu konuyu şuraya park ettim.
Tamam.
Tamam. Şimdi e, iki bin yirmi yılı sıcak bir Ağustos sabahı Ankara'dayız.
Sabah saat
Beştepe. on sekiz Ağustos.
on sekiz Ağustos.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir ziyaretçisi var. Galatasaray'ın başkanı Sayın Mustafa Cengiz.
Evet.
Olabilir mi? Olabilir tabii. <laughs> Büyük kulüp başkanı. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı ziyaret ediyor. İmzalı Galatasaray forması hediye ediyor ve kırk beş dakikalık bir toplantı yapılıyor. Ve Mustafa Bey ayrılıyor, gidiyor.
Toplantı sonucu
Toplantı sonucu ayrılıyor, gidiyor. on dokuz Ağustos yine sıcak bir Ankara sabahı, yine Beştepe'deyiz.
sabah
İlginç. Bir büyük kulüp başkanı daha Sayın Cumhurbaşkanı ziyaret ediyor.
kim?
Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç. Aşağı yukarı Ali Koç da bir kırk beş dakika kalıyor.
kırk beş dakika.
İmzalı formalar Sayın Cumhurbaşkanı veriliyor, fotoğraflar veriliyor ve Ali Koç da ayrılıp İstanbul'a geliyor.
Fotoğraf veriliyor filan.
Peki sonra ne oluyor?
Nerede Ahmet Nur Çebi?
Deyip, deyip, deyip ben bunu da park ediyorum.
<laughs> Diyeceğim burada. Evet, iki parkta arabamız var şu anda.
Tamam mı? İki tane şu anda araba parkta bekliyor. Ne dedik biraz evvel? Kesse kesse M H K keser dedik.
Keser önünde dedik.
Şimdi Türkiye'de M H K üç çeşit istifa ediyor Göktuğ'cum. Bir, kötü bir sezon geçiriliyor hakemler adına. Federasyon diyor ki sen bırak.
Sen bırak.
M H K başkanı ve altını çiziyorum yönetimi istifa ediyor.
Ay diyor.
Veya o kadar kötü bir sezon geçiyor ki ilk yarının devamında daha federasyon müdahale ediyor.
Değişir.
Değişin diyor. M H K başkanı ve yönetimi istifa ediyor.
Ediyor.
Üçüncüsü ve ülkemizde en çok olan.
Üçüncüsü ülkemizde en çok olan. Maçlar oynanırken bir veya iki kulübün, iki büyük kulübün istediği gibi yönetilmiyor maçlar.
Baskı.
Puanlar kaybediliyor, baskı, lobi, kulisler başlıyor.
Algı. Aynen.
Çok doğal. Ve bu baskının sonucunda M H K Başkanı ve yönetimi dayanamıyor ve değiştiriliyor.
Değiştiriliyor.
İstifa ediyorlar.
Ediyor.
Tamam. Yani genelde bu üçü bu şekilde e, oluyor.
İlerliyor.
En son Serdar Bey'den evvel e, M H K Serdar Tatlı'dan evvel M H K Başkanlığı'nı Zekeriya Alp yapıyordu.
Serdar Tatlı'dan evvel. Evet.
Zekeriya Alp ikinci kez M H K Başkanlığı yaptı ve Nihat Özdemir'in uzun ricaları ve yalvar yakarları sonucunda bunu kabul etti. Çünkü Zekeriya Alp çok saygın, efendi, düzgün, pırıl pırıl, dürüst bir adam. Ne o koltuğa ihtiyacı var, o koltuktan gelen manevi güce ihtiyacı var, ne de o koltuktan gelen maddi güce ihtiyacı var.
Ne güce ihtiyacı var.
Böyle bir adam. Peki Zekeriya Alp istifa etti.
Aslında o koltuğun böyle insanlara ihtiyacı var da kimse anlamıyor.
Var. Zekeriya Alp istifa etti. Bir gün ansızın istifa etti.
Evet.
Bu tarih kaçtı? Hiçbir yorum yapma veya tahminde bulunma şansın var.
yirmi Ağustos derim ben bundan sonra sana başka da bir şey söyleyeyim.
Bravo. Ben de seni tebrik ederim. Bu tarih yirmi Ağustos iki bin yirmi idi.
Yani iki bin yirmi bir Ağustos sabahı
Yani parktan çıkalım. Yine sıcak bir İstanbul bu sefer.
sıcak İstanbul sabahında
<laughs> Sıcak bir İstanbul'da, Riva'da e, Sayın Alp istifa etti. on sekiz Ağustos Mustafa Cengiz ziyareti, on dokuz Ağustos Ali Koç ziyareti, yirmi Ağustos M H K Başkanı'nın sessiz M H K Başkanı istifa etti. Yönetim istifa etmedi.
istifa etmedi.
Şimdi ben soruyorum. Bu bir tesadüf olabilir mi? Bizi izleyen yüzlerce insan düşünsün.
Yorum bırakın.
Yorum yapın.
Yorum yapın lütfen.
Bu bir tesadüf olabilir mi?
Güzel bir soru.
Yani üç yüz altmış beş gün on sekiz, on dokuz, yirmi.
Arka arkaya.
Yani tabii ki olamaz. Peki iki başkan ve Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyaret ettiler. Sayın Alp'ten ne istediler de Sayın Alp yapmadı, istifa etti? Sayın Alp'ten kimin veya kimlerin kellesini istediler de Sayın Alp vermedi ve istifa etti?
Vermediği için o istifa.
Bunu ben öyle bir soruyorum.
Soruyorsun. Bunun cevabı var mı?
Öyle bir soruyorum. Şimdi devam ediyoruz. Sen sordun ya, Fenerbahçe'nin önünü kim kesiyor?
Tamam, okey. Kim kesiyor abi?
Şimdi ilk parka döndük. Yani M H K başkanını istifa ettirebilen kırk beş dakikalık bir ziyaretle Fenerbahçe başkanının e, Fenerbahçe kulübünün önünü M H K başkanı kesebilir mi?
İki ziyaret.
M H K kesebilir mi?
Kesemez.
Kesemez. Hatta ve hatta hemen hafızamızı yoklayalım. iki bin on dokuz sezonu Zorlu Center, Nihat abi, Nihat abi koskoca M H K başkanını özel ofisinde Ali Koç'un ayağına çağırıp iki saat Fenerbahçe'nin mağdur edildiğini söylediği pozisyonların hesabını verdi.
Bir toplantı, bir... Evet. Verdi. İzlettirdi.
İzlettirdi ve e, M H K başkanı da bunları anlatmak zorunda kaldı.
Kaldı. Doğru.
Bu güce sahip bir Fenerbahçe'yi mi M H K önünü kesecek?
Şimdi M H K kesmiyor, değil mi? Bunu çok net, net, net anlattık.
Hemfikiriz artık bu konuda.
E, Ali Palabıyık kim kesecek? Ali Palabıyık'ın şöyle bir niyeti yok zaten. <laughs> iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz rakamlar belli.
Aynen öyle. Keyfi yerinde.
E peki beIN Spor olabilir mi bu? Deli olması lazım. yedi yıldır Fenerbahçe şampiyon olmuyor. Daha çok e, daha çok makine satması için Fenerbahçe ihtiyacı var.
İhtiyacı var. Evet.
Ya ben Ali Koç kadar e, beIN Sports'un C E O'sunun, Kuveytli, Katarlı C E O'nun Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu istediğini düşünüyorum.
Ensar. Doğrudur.
E, medya, Fenerbahçe en büyük renk medyada satacak. İster mi? İstemez.
İstemez.
E, Sayın Cumhurbaşkanı futbolun çok içinde. Fenerbahçe Divan Kurulu üyesi. İlk defa Fenerbahçe Divan Kurulu'nu ziyaret etti.
İster mi?
Ayakta alkışlarla karşılandı.
Evet. Güzel, bunları söyle. Ben hoşuma gidiyor bunlar.
Değil mi? Karşılandı.
Karşılandı karşılandı. Yan yana oturdular Ali Koç'la beraber.
Evet, evet, evet. Evet, Ali Koç teşekkür etti e, vesaire kendisine. E peki Tayyip Erdoğan ister mi? İstemez. Peki ben buradan soruyorum bunu iddia edenlere. Fenerbahçe'nin önünü kim kesiyor? Allah aşkına bir söyleyin. Hepimiz öğrenelim de bir rahatlayalım. Kim kesiyor?
Ters lobi olabilir mi işte bu benim biraz önce bahsettiğim bir biliyorsun. E, alt metinde e, Yusuf Namoğlu ile beraber e, senelerdir gelip giden bir tayfa da var o tarafta biliyorsun, Fatih Terim özelinde ilerleyen. O tayfa olabilir mi?
Yani geçen, geçen gazeteci bir demişti. Metin, ee, ne var o eski hakemlerden biri. İşte babası Galatasaray, Metin Tokat, babası Galatasaray'mış da oğlunun adını Metin koymuş da.
Metin Tokat.
Ya yirmi yıldır Metin Tokat bu işlerin içinde. yirmi yıldır şimdi mi farkına vardınız Metin Tokat'ın adının Galatasaray Metin olduğunu ve ki Galatasaray Metin olsa ne olur?
yirmi beş senedir. Ya
Yani <laughs> kim kesebilir? Ben çok merak ediyorum.
konuyla ilgili çok kısa bir cevap vereyim mi? Yani kesebilir noktasında. Şimdi sezon başladı. Ee, Rıdvan Dilmen sezonu, Serdar Tatlı'yı Rıdvan Dilmen seçti, M H K'ye bulaştı gibi bir algı vardı ya. Doğal olarak medya algısı, yani anlamayan bilmeyen insanları kandırmak maksadıyla olayı ters tarafa çevirmeye çalışıyor Fenerbahçe'nin şu anda yaptığı yönetici bazında olay tamamen bence bu, bence bu.
Evet. Ser, Zekeriya Alp'i, Zekeriya Alp'i istifa ettirip Serdar Tatlı'yı yerine getiren kimlerdir kardeşim?
Kimler? Aynen öyle.
Tamam, kimlerdir? Nasıl nasıl olabilir böyle bir şey? Yani kim önünü kesebilir Fenerbahçe'nin? Ya bir, dediğim gibi bir M H K başkanına kalıp hesap verdirten bir güç kimin önünü kesiyor?
Kimse kesemez.
Ali Palabıyık'ın ne haddine ya?
Tabii canım.
Fenerbahçe'nin önünü kesmek ki Ali Palabıyık ne yapmış maçta? Onları konuşuruz tabii. Şimdi mesela çok benim C V'sine baktığım zaman gerçekten çok hoşuma giden bir yönetici var. Selahattin Baki.
Baki.
Yani Sheffield United'ın Premier Lig'de yöneticiliğini, yönetim kurulu üyeliğini yapmış, C E O'luğunu yapmış. Çok değerli bir şahsiyet. Gördüğüm zaman dedim ki ya keşke her büyük takımda üç tane dört tane Selahattin Baki.
Selahattin Baki Baki
Şimdi Selahattin Baki, Baki ne diyor maçtan sonra?
Diyor ki hakem hata yapmadı diyor. Çok önemli bu. Bak hakem hata yapmadı diyor. Hakem diyor, hakem diyor bilerek kasıtlı davrandı diyor. Yani önceden buraya yollanmıştı ve bilerek bunları yaptı.
Alelade tetikçi diyor adam.
Ha, şimdi atıyorum e, Leicester City Sheffield United maçı Premier Lig'de maç bitiyor.
United maçı.
Beyefendi yönetici Premier Lig'de çıkıyor kapıda gazetecilere, ya işte bir e, Dean Martin var bizim hakem, bu kasıtlı kurulmuş, bu maçı bitirmek için gelmiş diye açıklama yapabilir mi Premier Lig'de Selahattin Baki?
Mümkün değil. Zaten doldurmazlar.
Mümkün değil, değil mi? Saçma bir soru. E peki Selahattin Bey, burada niye yapıyorsunuz?
Evet.
Burada niye yapıyorsunuz? Burada nasıl yapıyorsunuz? Veyahut da niye orada yapamıyorsunuz da burada yapıyorsunuz bu açıklamaları?
Burada yapıyorsunuz.
Elinizde nasıl bir kanıt var? Mesela Sayın Ali Koç, yani benim seçildiği zaman, hele ki bir Aziz Yıldırım'dan sonra geldiği zaman Türk futbolunu dönüştüreceğini ve değiştireceğine çok inandığım bir şahsiyetti. Gerçekten yani vizyonuyla, her şeyiyle yani.
Doğru.
Ama yani öyle hatalar yaptı ki yani gerçekten anlamam mümkün değil. Anlamam mümkün değil. Öyle de, daha iki gün önce Beşiktaş maçı biteli on gün olmuş. Koskoca Ali Koç medyaya şunu anlatıyor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Geçen sene Kayseri Fenerbahçe maçında bizim üç penaltımız verilmedi. Ee, peki o sırada tribündeki şeydeki V A R hakemi kimdi biliyor musunuz? Tugay Kaan. Ee, e şimdi de o maç o verildi.
Şimdi de o maçta.
Şimdi de bir sene sonra. O verildi. Ee, yani umarım bu tesadüftür. Bir, evet, bu bir plan. Bravo Ali Bey, yakaladınız. Zekeriya Alp dedi ki bir sene sonra Sergen Yalçın Beşiktaş'ın başına gelir. Ben bunları planlayayım. Kayseri maçında V A R müdahale etmesin.
<laughs> bir sıfır mağlup.
Şu Tugay'ı bir yetiştirelim, yetiştirelim. Bir sene sonra Fener maçına verelim. Bu Fener'i bitirsin. Ya Ali Bey ne yapıyorsunuz ya? Ya bakın bunları Fanatik gazetesi bilmem ne okuyan on yedi on sekiz yaşında koyu Fenerbahçeli bir tarafta düşünebilir veya söyleyebilir.
Çocuklara anlatın.
Bunu anlarım. Veya o klavyeciler. Ama Fenerbahçe başkanı böyle bir senaryoyu canlı olarak çıkıp nasıl anlatabilir ve buna nasıl inanabilir?
Klavyeciler.
on gün olmuş. Diyor ki halen e, Souza niye atılmadı? Ya sevgili başkan, haklısın, atılmalıydı. Ama ben de sana soruyorum. O zaman Altay niye atılmadı?
Altay niye atılmadı?
O Kayseri, Sivas'tan gelen Mert Hakan niye atılmadı? Bak Altay atılmadığı için bir hafta sonra Denizli'de üç puan kazandı. Ama Beşiktaş'ta Souza oynamadı, sakattı.
Erkal Bey, burada bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi Ali Bey belli ki e, sistemin zaten artık kölesi olmuş ve ayak uydurmuş vaziyette ama esas mesele tamamen Türkiye'nin sisteminde. Orada bir tane mikrofonu uzatıp da Ali Bey Mert Hakan'ın pozisyonu, Ali Bey bilmem kimin pozisyonu diyebilecek bir karakter de yok. Yani Türkiye'nin genel problemi burada.
Yok.
Bir tane gazeteci veya muhabir çocuk orada tutup Ali Bey böyle dediniz haklısınız da altı ay. Bak sadece bu soruyu sorsa o an verebilecek. Sorabilir mi?
Soramaz. Çünkü sorarsa bir daha Samandıra'ya giremez. İşte bir daha Galatasaray'larda oldu Florya'ya giremez.
Giremez.
Nevzat Demirek. Bu işler böyle dönüyor. Bakın Ahmet Nur Çebi, Mustafa Başkan, Ali Koç. Kimsenin ama kimsenin diğerinden bir farkı yok. Kimse adalet istemiyor. Herkes adaleti kendine istiyor. Sadece bana istiyor. Sadece bana. Ha diyor ki Sayın Ali Koç, ya sürekli bir Fenerbahçe şampiyon algısı yaratıyorsunuz. Tamam mı? Peki şöyle bir düşündüm gelirken buraya. Acaba bu algıyı kim yaratıyor? Dış mihraklar mı? Yoksa Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe taraftarı abi.
Şimdi Saadettin Saran'ın radyosu var. Koyu Fenerbahçeli Ali Koç'un muhtemelen arkadaşı.
Evet.
Ya Radyo Spor'u açın. Bir saatte bir anons yapılıyor. Bir program var. Fenerbahçe yirmi puan farklı şampiyon bu sene. Anons ses. Fenerbahçe yirmi puan farklı şampiyon. O programın anonsu bu. Şimdi Fen- evet.
Şaka yapıyorsun.
Fenerli bunu dinliyor. Fenerbahçe yirmi puan farklı şampiyon. Peki eyvallah. Radyo programı olabilir. Olabilir. Fenerbahçe onlarca kez Trabzon'u yendi. Onlarca kez Trabzon'u yendi. Beşinci hafta Trabzon'u yenmişsiniz. Ne zaman Fenerbahçe bugüne kadar Trabzon'u yendi de o stadın yol tarafına çıkan balkonlara çık, çıkıp futbolcularla şampiyon Fenerbahçe diye taraftar tezahürat yaptı.
Ne yaptı?
Beşinci hafta otuz beş hafta var daha. Niye çıkarttınız? O futbolcuları balkona çıkartan kim? Galatasaray Kulübü mü?
Değil.
Beşiktaş Kulübü mü? Kim çıkartıyor da şampiyon Fenerbahçe tezahüratı yaptırıyor? Hadi bunu da geçtim. Erol Bulut, Fenerbahçe Teknik Direktörü. Konya maçından önce toplantı yapıyor. Ne diyor Erol Hoca? Namağlup şampiyon olacağız diyor. Bakın şampiyon olacağız demiyor.
<laughs>
Göktuğ, namağlup diyor. Şimdi kim havaya sokuyor kardeşim? Kim havaya sokuyor?
Doğru. Doğru.
Tamam, dış mihraklar mı sokuyor? Siz mi sokuyorsunuz Ali Koç? Ya bak aslında sorun şu. Ee, Fenerbahçe, geçen hafta söylediğimin altını bir daha çiziyorum. Fenerbahçe'nin tepkisi Ali Palabıyık falan değil. Fenerbahçeli kırk altıncı dakika ile doksan altıncı dakika arasında seyrettiği takıma inanamıyor. Burasına kadar geliyor ama söyleyemiyor. Bu nasıl futbol?
Tabii ki.
Türkiye Ligi'nin en kötü takımlarından birine karşı orta sahayı geçememenin izahati Ali Palabıyık olabilir mi?
Olamaz.
Olabilir mi? Gelelim Ali Palabıyık'ın nasıl Fenerbahçe'nin önünü kestiğine. Şimdi üç tane pozisyon var. Bir, penaltı pozisyonu. Herhalde kimsenin itirazı yok. Top ister veya istemez kola çarpıyor ve kaleye gidiyor. Penaltı doğru mu?
Doğru.
Doğru. Soruyorum Ali Hoca, niye direkt görmedin de gittin VAR'dan gördün verdin?
O penaltıyı direkt vermen lazım senin. Tamam, doğru.
Veremiyorlar ama.
Sarı kart. Direkt kaleye gittiği için kural diyor ki sarı kart. İki. E, hocanın verip VAR'dan iptal ettirdi. Daha bir gün önce Göztepe Ankaragücü maçında penaltıyı verdi, VAR'dan iptal ettirdi. Fenerbahçeliler o penaltı verildi mi? Verilmedi. Adam gitti VAR'a baktı.
İptal et.
Doğruyu gördü ki ki Rodallega nasıl sedyelik oldu orada onu da anlamış değilim. Hani tamam Altay'a eli vurdu da alttan Valencia ne yapıyor? Antiparantez. Onu da geçtim. Verdi mi penaltıyı? Sizin haksız. Vermedi. Şimdi geliyoruz Serdar Aziz'in atılmasına.
Sana.
Serdar Aziz kim? Serdar Aziz son on dört yılda Türk futbolunda en çok kırmızı kart gören adam.
Evet.
Tamam mı?
Bursa, Galatasaray, Fenerbahçe.
Serdar Aziz sürekli küfür eden, bakınız Fenerbahçe Antalya maçı bu sene. Lig T V kameraları yakından yakaladı. Ceza aldı mı? Almadı.
Alma.
Caner üç sene önce küfür etti. Ee, gece on ikide kanun çıkarttınız.
Altı maç. Altı maç.
Bir kereye mahsus altı maç ceza verdiniz. Hani adalet? Nerede adalet? Gelelim Serdar Aziz'e. Serdar Aziz maalesef sahada topa sert, rakibe sert, hakeme sert ve küfreden bir oyuncu. Sevgili Fenerler, Galatasaray'da Serdar Aziz seyrederken hangi duygular içinde seyrediyordunuz? Bu duygular içinde seyretmiyor muydunuz? Ben Galatasaray'da Serdar Aziz'in dört sarı kart görmesi gerektiği bir maçı hiç sarı kart görmeden bitirdiğini bilirim.
Sarı kart görmedi. Efsane maç.
O zaman ne düşünüyordunuz Serdar Aziz için? Serdar Aziz o formayı çıkardı, bu formayı giyince değişti mi zannediyorsunuz?
Ki bu adam bu sene başında Beşiktaş forması giyecekti.
Mümkün mü? Şimdi son dakikada döndü meşhur Serdar Aziz. Olmadı. Önemli değil o. Değişti mi? Değişmez. Diyor ki Serdar Aziz, ben hocaya, hocam kafamdan elime değdi dedim. Bak anlatırken bile gayri ihtiyari ne yapıyorum?
<laughs> Elime de
Vücut dilimi. Serdar Aziz orada hiç vücut dili kullanıyor mu? Siz Türkiye'de sayın seyirciler yüzlerce hakem gördünüz VAR'a giden. Hangi hakem tak diye bir anda durdu da VAR'a giderken dönüp kart gösterdi?
kesip girdi.
Serdar Aziz'in gerçekten hocam vallahi koluma çarptı dediğine inanıyor musunuz? Hiçbiriniz inanmıyorsunuz. Hiçbiriniz. Bence direkt kırmızı kart görmesi gereken bir küfür etti orada. Ama hakem onu yuttu, korktu ve sarı kart gösterdi ve işi nispeten yumuşakça bitirdi. Serdar Aziz gerçeği budur. Formaların değiştirmesi Serdar Aziz'i değiştirmez ki bir iddiam daha var. Serdar Aziz Fener Galatasaray zırhlarını giymese üstüne, zırhlarını hiçbir maçı doksan dakika bitiremez Türkiye'de. Hiçbir maçı bitiremez.
Asla bitiremez. Onu Bursa'dayken de öyleydi.
Tamam mı? Hiçbir maçı. Bursa'da da öyle. Hiç maçı bitiremez. Bunu çok net söylüyorum.
Hadi diyelim siz haklısınız ya. Fenerbahçe hata. Ya koskoca Fenerbahçe elli beş ile doksan altı arası Serdar Aziz yok diye mi o hallere düştü? Bu kötü futbolun sebebi olabilir mi? Daha altı gün önce Beşiktaş sizi on kişiyle iki gol atıp ikinci yarıda yenmedi mi?
Evet.
Ya bunun sebebinin e, Ali Palabıyık'a nasıl fatura ediyorsunuz? Bakın hep söylüyorum, zarar veriyorsunuz Fenerbahçe'ye. Gerçeklerin üstünü örterek zarar veriyorsunuz. Sizin önünüzü kesmeye kimsenin gücü yetmez. Anlattım olayları. Bakınız on dokuz Ağustos. Bakınız Zorlu Center Nihat abi ofisi.
Center.
Bakınız Ali Palabıyık Fenerbahçe karnesi. Yani bu çerçevede sizlerin gerçekten buna inanmasını da anlamıyorum.
Bunları bir
Ben gerçek Fenerbahçelilerin de buna inandığını inan düşünmüyorum.
düşünmüyorlar zaten onlar da.
Tamamen safsata. Tamamen yani semte girmesin, asarız, keseriz, bir de önümüzü kesiyor.
Kesinlikle öyle.
Yani bu anlattıklarım belli bir mantığa ve belli bir matematiğe dayanıyor Göktuğ'cum. Gördüğün gibi tarihler var vesaire var, şu var, bu var.
Doğru. Yüzde yüz zaten. Buna zaten eminiz. Ee, burada
Yani belki de hani diyebilirsiniz ki tesadüf e, olabilir, evet, on sekiz, on dokuz, yirmi, yani <laughs> belki de
tes-, o tesadüf değil de işte buna inananlar zaten o klavyeciler ve çocuk da olur anca.
yani evet belki de tesadüf, bilmiyorum ama pek bana tesadüf gibi açıkçası e, gelmedi.
Ee,
Yani diyebilirsiniz ki şimdi ya hep Fenerbahçe'den bahsediyorsun hakem. E şimdi Beşiktaş ve Galatasaray'da işler iyi gidiyor.
iş.
Kimse ağzını açmıyor.
Aynen öyle. Bak biz de konuşmuyoruz ama
Ta ki, ta ki puanlar kaybedilmeye başlansın, mağlubiyetler gelsin, onlar da hakem konuşmaya başlayacak.
o zaman ortaya çıkar.
Bu çünkü kaçınılmaz. Yani bu Türk futbolunun işte en basit Selahattin bak.
Kesinlikle öyle olacak.
Premier Lig'de ağzını açamaz ama burada geliyor hakemi kötü maç yönetmekle itham etmiyor. Bak bunu anlarım. Bunun başını adama tetikçi diyor.
Adama tetikçi diyor.
Kurularak gelmiş buraya. Art niyetli diyor. Ama üstadım o zaman bize açıklayın. Kim kuruyor bunları? Yani şu spor camiası da bunu öğrensin. Fenerbahçe'nin daha onuncu haftada otuz hafta var iken önünü kesmek isteyenler kim? Ya ben M H K'yi de anlattım.
Biz de merak ediyoruz.
Ola, olamayacağını anlattım. Bein Sports'u anlattım. Mayday'ı anlattım. Ali Palabıyık'ı anlattım.
Kararı siz verin.
Kararı aynen çok güzel söyledin.
Aynen öyle. Kararı siz verin.
Kararı siz verin. Önünü kesmek isteyenler kim?
Kimler? Bunları görelim.
Gerçekten çok e, merak ediyorum.
Güzel giden çok kısa bir şey soracağım sana bu e, formasyon hakkında. Yani futboldan biraz dışarı çıkacağız ama e, Alperen Şengün gerçeğiyle Beşiktaş basketbol takımıyla alakalı sana küçük bir fikrini sormak istiyorum.
Ya Göktuğ'cum aslında bu çok tabii medyada hiç yer bulmuyor ama bu Türk basketbol tarihinde yapılan bir ilk.
Evet. Acayip bir şey oluyor değil mi orada?
Beşiktaş'ın arkadaşlar şu anki basketbol takımı, A basketbol takımı, genç takım değil, <laughs> yaş ortalaması yirmi bir yirmi ikilerde.
Bakın Mehmet abi denen Mehmet Yağmur'u saymazsanız Türk sporcuların en büyüğü Fenerbahçe'den gelen Egehan.
Evet.
Beşiktaş e, tek süt bandırmayla e, çok güzel bir kaynak yakaladı. Orada bir potansiyel yakaladı. on sekizde yirmi bir yaş arası değişen sekiz tane sporcu bünyesine kattı. Ama tabii ki genç, tecrübesiz sporcular, ilk maçlar kaybedildi. Ama daha sonra e, biraz daha tecrübeli Amerikalılar alındı.
Bir Amerikalı takviyesi.
Keşke bu Amerikalıları daha evvel alsalardı da e, bu operasyonu başlatan ve devam ettiren e, Burak Hoca takımın başında kalsaydı. Çok başarılı bir operasyon. N B A potansiyelli bir veya iki tane sporcu barındırıyor. Beşiktaş bunlarla yaklaşık üç yıllık mukavelesi var. Burada büyük emeği geçen e, Sayın Umut Şenoğlu, e, basketbol şubesinden sorumlu Beşiktaş yöneticisi ve tabii ki Sayın e, Ahmet Nur Çebi'yi tebrik ediyorum. E, gerçekten önemli bir işe imza attılar. E, örnek olunması dileğiyle e, kendilerine ve e, Beşiktaş basketbol takımına, ki özellikle Fenerbahçeli ve Galatasaraylı arkadaşlar, basketbol seven dostlara da söylüyorum. Beşiktaş basketbol takımına renk gözetmeksizin destek verin. Çocukların yaş ortalaması yirmi bir yirmi iki.
Ve hepsi kesinlikle öyle ve milliler.
Yani Türk basketbolunda bir ilk bu. Türk basketbolunda bir ve hepsi işte genç milli, A milli, yavaş yavaş A milli olacaklar.
Genç milli.
Bu gerçekten e, önemli ama orada Burak Hoca niye ayrıldı, e, Ahmet Kandemir niye geldi? O sorunun da cevabını çok anlamış bilmiyorum ve çok da anlamış değilim. E, mutlaka bir şekilde bizim de kulağımıza cevabı gelecektir Göktuğ'cum.
Ya işte bir, her güzel şeyin arkasında hep böyle bir e, kötülük oluyor biliyor musun? Yani iki tane Beşiktaş'a hizmet etmiş senelerce hoca, Ahmet Hoca'yı da ben e, yakından tanırım.
Evet.
E, Burak Hoca da ikisi de Beşiktaş'a çok hizmet etti. Doğru bir iş yaptılar. E, Burak Hoca'nın bıraktığı yerden Ahmet Hoca devam ediyor. Yarın Mehmet Hoca gelsin ama milli mücadele gibi gençlerin önü açık kalsın ve devam etsinler.
Ya bu bir örnek olsun. Türk basketboluna bir örnek olsun.
Aynen öyle.
Çünkü Türk basketbolu iyi gitmiyor. Ee, bir sürü kulüp küme düşüyor. Hiç takip ediyor musunuz küme düşen kulüplerin durumu ne oluyor?
Evet.
Çoğu kapanıyor. Çoğu kapanıyor.
Kesinlikle öyle.
O yüzden bu önemli bir yatırım. Umarım Basketbol e, Federasyonu da destek verir. Ee, Beşiktaş'a tekrar başarılar diliyorum bu anlamda.
Evet, biz de başarılar diliyoruz. Sana da çok teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.
Umarım keyifli bir sohbet olmuştur.
Bence çok keyifli oldu. En azından Hayır.
Yalnız benim önümü kesiyorsun gibi geliyor Göktuğ.
<laughs> Önünü kesmiyorum. <laughs> Önünü kesmiyorum, yayını kesiyorum. Ee, bizleri dinlediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Bu hafta soruları size yönelttik. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.